Arkadaşlar, arkadaşlar saat dört elli bir. İstanbul on iki A ile İstanbul on iki A ile konuşamıyorum da soğuktan. <laughs> Yapma şunu.
YouTube'da şey, içerik çıksın.
<laughs> Evet abi, YouTube'a içerik çıksın diye vlog çekeceğiz bugün. on iki A ile İstanbul Gezisi vloguna hoş geldiniz.
İstanbul Hovardası.
Arkadaşlar Bir kriz
Göknur bir kriz çözdü arkadaşlar. Görmeniz lazım. O şekilde yani.
Sabah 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 sinirle başladık yine böyle işimiz.
Kaptan gergin başladı. Allah'tan Göknur çözdü.
Versene.
Ağır
Acıktık.
Ben ettim.
Orhan yine çok konuşuyor.
Ağzımı bile açmadım.
Nasılsın Peker?
İyiyim ya. İzledim ya.
Yapma. Yapma.
Öne, öne çıkaranlar.
Ne kullanıyor sence? Ee... Diyeceğim bir şey var mı?
Diyeceğim bir şey yok. Göknur number one.
Biz devam arkadaşlar. O zaman İstanbul'da ya da bilmiyorum. Oynarken görüşürüz. Bay bay. Ne yapıyorsunuz la? Video.
Abi yapma, çok çirkiniz.
Değil mi ya? Vallahi.
Arkadaşlar şu an çok
yüzümün nuru yok.
O yüzden gök var bugün sadece. Of. Başım ağrıyor. üç dakika uykuyla duruyoruz hepimiz.
Yo, ben elli bir dakika falan uyudum.
Sen elli bir dakika, ben üç dakika. Arkada Yavuz uyuyor. Uyuyor. Uyuyor yani böyle.
Bizden beri sana niye benzin
Abi daha değil, daha değil. Yavaş başlıyoruz şu an. Yavaş başlıyoruz.
Hayır abi, mezuniyet videosuna şey... Arkadaşlar bunlar overthink demeye başladı.
evet, içinde. İçinde içinde. Ana. Kalsın bu, kalsın abi. Abi en sevdiğim şarkı çaldı.
Açma ses, açma ses.
Aç aç abi.
Aç abi aç, bunda küfür yok.
Hala mı küfür?
Başka? Başkanı?
Ha, bal başkanı. Abi benim Ar arkaya bakın. Neden?
Oğlum adam çıkmıyor lan. Nasıl alayım oğlum? Mercedes Benz yazıyor burada ya.
Big Body Benz gelir Bingöl'den plaka. Okey. Kontak Batman'dan Kali. Bağdat'tan Paris. Yılmaz dekontak. Doydu kalp gözü tecrübeye, tozdan kirden kara kalbim. Aynı olsan yine bakmam sana. Sen yine bakmam sana. Değmem değmem nazar olsam, nazar olsam bile değmem sana. Kara kalbim aynı olsan yine bakmam sana. Değmem değmem nazar olsam, nazar olsam bile değmem.
Sana tozdan kirden kara kalbim, aynı olsam yine bakmam sana. Değmem değmem nazar.
Yok, sıkıntı yok. Birazdan buraya çağıracağız sizi şarkı söylemek için. Enerjinizi çok harcamayın. Şu an uyuyanlar olduğu için çağırmıyoruz. Uyandıklarında İstanbul'a girdiğimizde en çok kimin sesi geliyordu? Ayşenur'un sesi geliyordu. İlk onu çağıracağım.
Bir gram sesim gelmiyordu.
Öyle mi? Kimin sesi geliyordu Ayşenur?
Tozdan kirden kara kalbim, aynı olsam yine.
Senin sesin mi geliyor?
Hocam herkes...
Yok hocam. Ben deftere yazdım. Şehit olanları deftere. Olsun güzel vatana.
Güzel vatanımızı göster abi.
Güzel vatanın başına. Başına. Aa, son anda.
Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa. Benim sana.
Batık bir gemiyim.
Abi ne oluyor şu an? Ne oluyor şu an?
Şimdi benden ne? Ya! Aşka dert ver, katmer, katmer, ver, katmer. Düşsem hak ver, hak ver. Şeytan diyor yol ver, son ver. Sevenine bari son kere şans ver.
Abi söndür, abi söndür, söndür.
Yes be, geldi geldi.
Arda inanılmaz hareket.
Bir volkan kopuyor yine bedenimde, anlamsız sızılar içimde. Saklarım
Oğlum çekme
sevdamı gücüm yetmese bile, yangınımın içinde. Bir hasret büyüyor yine yüreğimde, sebepsiz heceler dilimde. Tutarım sevdamı kalbim ağlasa bile, kalbim ağlasa bile, gözyaşımın içinde. Ayranmıyorum, ayranmıyorum, ayranmıyorum. Aşka çıldırdım, dönendim durdum, yandım kavruldum. Şimdi benden ne istersen benim sana ayrım yok.
Pardon.
Abi.
Abi ne oluyor şu an? Ne oluyor şu an?
Şimdi benden ne ister? Aşkta dertler katmer katmer. Dertlenirsem hak ver hak ver. Şeytan diyor yol ver son ver. Seveni de bari son kere şans ver. Aşkta dertler katmer katmer. Dertlenirsem hak ver hak ver. Şeytan diyor yol ver son ver. Seveni de bari son kere şans ver.
Ekip no face like maskeli beşler ateş altında kal. Ekip no face like maskeli
Bolu sarmadı, Boğaziçi'ne mi kaysak ya?
Ergen. Arda bir daha yap, Arda bir daha yap. Ne olur bir daha yap.
Yok.
Bir de sen gönüldesin baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethetti yaştasın.
Arkadaşlar şu anda bu hangi köprü? İkinci köprü mü? <laughs> Herkes çekiyor. Herkes çok heyecanlı. Herkes çok heyecanlı köprüden geçtiği için görüyorsunuz.
Artık bir gemiyim aşk limanında.
Arkadaşlar biz Boğaziçi'ne geldik.
Ayşe ile Günlükleri iki.
Aynen. <laughs> Boğaziçi'ne geldik.
Oğlum gıdığımız çekiyor. Sakın Boğaziçi. Mutluyuz.
Bir şey Var.
burada bir şey var.
İleride şenlik var. Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Ay geldik ama o kadar arabaya çıkmadık.
Arkadaşlar biz Boğaziçi'ndeyiz. <laughs> Devam ediyoruz. Gezimize devam ediyoruz. Herkes. Öyle.
İki tane hocamız oluyor. Bir tanesi daha çok böyle gramer, işte essay nasıl yazılır, şu nasıl yapılır gibi teknik şeyleri gösteriyor.
Arkadaşlar biz sunumdan çıktık. Sunum çok güzeldi ama biz şeyden ölecektik. Uyku, uykusuzluktan ölecektik. Tüm sınıf uyudu abi maalesef. Şimdi bir kahve almaya... Oh, oh. Şimdi bir kahve almaya gidiyoruz. Bay bay. Bay bay. Biz hala Boğaziçi'ni gezmeye devam ediyoruz. Saat on bir yirmi yedi. Evet.
Oh be, uykumuz açıldı ha. Zehra.
Toplar giderim. Arkadaşlar birazdan e, yemeğe geçeceğiz. Yavaş yavaş Boğaziçi'nden çıkıyoruz. Nasıl ya? Ama kız duruyor. Robot patladı.
Haydi haydi kızlar elleri kaldırsın. Haydi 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 herkes kendini kaptırsın.
Ya gelirse?
Onlar arkadan avlarlar.
Var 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 var. Dedim ki her şey bende var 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 var.
O kadar eğleniyorlar.
Onlar arkadan avlarlar var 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 var.
Bayıldılar.
Dedim ki her şey bende var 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 var.
Gidiyor. <laughs> Arda Orhan uçuracak şimdi. <laughs> Harbiden. Burada yanıyor, yanıyor.
Böyle bir ateist gördünüz mü?
Yanıyor millet, yanıyor.
Hayatınızda böyle bir ateist gördünüz mü?
Yanıyor millet, yanıyor. Yanıyor. Geldik.
Yemek yemeye geldik. Boğaziçi sonrası Göknur'un elleri mosmor.
Evet. Göknur, senin ellerin hala mosmor mu lan?
Boğaziçi.
Ayşe.
Elleri
Efendim.
Çek beni, ben sana gerekli açıklama yapayım bak.
Evet.
Bugün hiçbir şey zamanında gerçekleşmiyor.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Ne otobüs zamanında kalktı, ne yemek zamanında geliyor, ne üniversite zamanında gelebildik, ne zamanında çıkabildik.
Evet abi. Aynen öyle. Aynen öyle oldu.
Üstüne bir de her yer fotoğraf çekiliyoruz.
Evet.
Tamam mı? Yeter.
Maalesef yetmeyecek Melih.
Abi yeter ya.
Karımı çek.
Yeter ya.
Buyur. Karın ve seni çekiyorum.
Karım, karım da
Benim benim.
güzel olduğunun farkındayım.
O kadar açım ki Arda Orhan'ı bile yiyebilirim. Arda az önce biz ne kadar telefon bağımlısı insanlarız ya.
Hayır, ben rüya koymak için çekiyorum. Arkadaşlar bunlar iki saattir bekliyor. Köfte almışlar, böyle bir şey geldi. Köfte hayatımda yediğim en kötü köftelerden biri. Domuz ve kuzu. Bir de yanına öğrenci salçalı makarna koymuş.
Abi. Bunu yiyeceğim.
Ya bak gel Ayşe, ben sana bunu da açıklamasını yapayım.
Gariban mı?
Köftenin, köftenin sadece kıymayla yapıldığını zannediyorum. Bunun soğanı nerede? Bunun ekmek kırıntısı nerede amına koyayım?
Gerçekten bu ne? Ya Amerikan tarzı bir şey olmuş bu. Direkt böyle. Biz şu anda e, yemeğimizi yedik. Çok kötü bir yemek yedik. Şimdi vapura gidiyoruz. Şöyle herkes teker teker gezdiriyorum. Arkadaşlar.
Şu, şu uyuyan güzeli bir çek ya.
Uyuyan güzelleri, uyuyan güzel.
Aç aç uyuyor.
Şöyle arkadaşlar. Gidiyoruz. Abi. Bay bay.
Herkes uyuyor ya.
Herkes uyuyor ya. Ağlayacağım. Arkadaşlar. Biz Ayasofya'yı gezmeye geldik sınıfça. Öyle bir epik bir sınıfız ki ecdadımıza da saygımız var.
Bolu sarmadı ya.
Bolu Abi şunu da yapma ya.
Ayasofya'ya
Burada yapma var ya.
Ben bu kafayı durduramıyorum her zaman.
Her zaman.
Öyle değil. Eşarp tutorial.
Emre. Emre. Başörtüsü alsana kardeşim.
Çok komik. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar.
Şuna bir şunu bir çek ya. Şunu şunu bak bak. Şunun rezilliğine bak. Ne yapacağız ya?
Abi ihrama girdiniz. Kafanızı kapatır mısınız?
A- Arap şey, ben kadın değilim ama kadınlara saygım olduğu için.
Evet, helal olsun. O zaman hemen bir video falan çekelim.
Story atılır mı ya?
Arkadaşlar biz böyle işte.
Çanta.
Ayasofya'dayız şu anda işte.
Çantadan benim kamerayı
Böyle.
Galava ba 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 boyna galava.
Gene toplandık. Ee, şu an Sultanahmet'e geldik. Sultanahmet'te gezdiriyoruz bakalım. Bunları. Ya sakın, sakın o şakayı yapma. Sakın. Geldi mi herkes? Hayır hayır, ayakkabıları koymayın burada. Burada çok. Neredeler oğlum bunlar? Ha. Gidelim.
Aç. Ha. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ben bir ceviz ağacıyım.
Ana! Lale zamanı.
Emre bunlar ne ağacı biliyor musun?
Ne sen bunun farkındasın ne de böyle yani geziyoruz işte.
Arda Orhan bilemedi.
Gülhane Parkı'nda yürüyoruz.
Arkadaşlar gemiye biniyoruz.
Arkadaşlar gemiye biniyoruz. Gemide görüşmek üzere.
Sürekli bir şeyler yapıyoruz zaten.
Gemide boş geçirmiyoruz bugün. Gemide görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar vloga devam ediyoruz.
Taşlar dolayı aa.
Abo. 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 Esece.
Tamam Esece.
Arda, Arda gel. Savrulsun senin de o taştan kalbin. Arkada bir görünüyor ya. Arkada güzel bir şey yok ki. Asıl güzel manzara orada kaldı. Neyse böyle arkadaşlar yani. Arkadaşlar mezuniyet yapıyorlar. Biz de burada rahatsız ediyoruz onları.
Yeni mezuniyet mekanı bulduk.
Ya niteliğinde.
Abi dur.
Arkadaşlar gemi sallandı, düşüyordu. Telefon gidiyor.
Yok, şöyle karşıya geçeceğiz.
Gemimiz Over Türkistan'a gidiyor.
Sonra buradan Kız Kulesi'nin oraya doğru
Unutmasam mı? Saklansam da bir köşede ben de hala dargınsın. İnsan güzel.
Kanka dansöz eksik ya.
Aynı fikirde içimde git diyenler çok. Sabaha kadar dinledim kalbimi. Seni de ardında bırakma izini.
Ha? Oğlum dansözün görevi o.
Kimi yazacak tarih bizi mi? Ne uyumsuz bir çift seçimi. Ya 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 ben en güzel. Ya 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 ben en güzel.
Abi şarkı çok
Ya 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 ben her şeyim. Abi biz ses.
Ya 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 sen çok bilen ya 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 yalnız gezen ya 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 şeyim dünya. Ya bir düzgün çeksene kanka, ne yapıyorsun?
Ya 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 ya. Hani güzel
Şunun sesini iyice arttırın da.
Konuşma sen. Şimdi gelene geçene acele acele bensiz. Ecele ecele gezersin, gözlerini süzersin. Sevdiceğim yavrucağım, için için üzersin yavrucağım.
Arkadaşlar saat
Arkadaşlar Arda benim deri ceketim on bir kırk falan.
saat on bir elli on bir kırk falan. Biz gezinin yavaş
Ne on bir ellisi ya? Saat on iki on. on iki beş geçiyor.
on ikiyi beş geçiyormuş saat. Biz artık Bolu'ya geldik. Biz artık Bolu'ya geldik. Gezinin de sonuna geldik.
Hadi B B ya.
Ayşe gel yaklaş ışığa.
Ama herkes mefta.
Biz gezinin de sonuna geldik.
Balığa benzemiyor mu sizce de?
Gözlerim ölüyor arkadaşlar. Gözlerim ölüyor.
Arda ya sabret. Ben Zehra beni
Aa.
otuz beş dakikalık uykuyla falan dönüyorum.
çeksene be. Çek bir elimi de.
on üzerinden puan.